Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ne diyorduk? Altın tasta yüzüm var, benim sende gözüm var. Seni çok seviyorum ama Turan Hoca'yla dersim var. Sevgili arkadaşlar, aşık edebiyatın kimi sanatçılarından bahsedeceğim. Pazar günü ÖABT sınavı var. Orada çıkması muhtemel sanatçıları paylaşıyorum. Birincisi Konyalı Aşık Mehmet Yakıcı. Sevgili arkadaşlar, medrese diliyle halk dilini birleştirmiş, usta bir şairin yanında yetişmemiştir. Kendisi Maarif Müdürlüğü'nde müstahdem olarak çalışmış. Fethi Okyar'a yazmış olduğu şikayetnameden dolayı kendi işine son verilmiştir. Konya'da düzenlenen Aşıklar Bayramı'nda onun adına ödüller dağıtılır. Ardahan, Afyon ve Sarıkamış'ın düşman işgalinden kurtulmasını anlatan şiirler yazmıştır. Eserleri Uyuz Destanı, Konya Destanı ve Pire Destanı'dır. Aşık Nigari. Sevgili arkadaşlar, Mir Hamza Ahmet Nigari olarak bilinir. Peygamber soyundan geldiği söylenir. Soyadı kanunun çıkmasıyla birlikte Büyük Avcı soyadını almıştır. Halk arasında yalın ayak avcı olarak da bilinir. İlahi aşk en fazla işlemiş olduğu konulardandır. Fuzuli, Necati ve Hafız'ın etkisi altında kalmıştır. Şeyh İsmail Şervani'nin müritlerindendir. Kırım Harbi'nde Ruslarla savaşmıştır. Nigarname, Sakiname, Çayname bilinen önemli eserleridir. Bir diğer sanatçımız Aşık Şemi. Konyalıdır. Asıl adı Ahmet'tir. Hikmetli sözler söyler, Mevlevidir. Helvacılığı öğrenmiş fakat yapmamıştır. Özellikle Hazreti Peygamber, Hazreti Ali sevgisini, Kerbela olayını ve insan sevgisini eserlerinde işlemiş. Baş havalacı yani su dağıtan olarak çalışmış. Sonrasında çarşı ağalığına yükselmiştir. Şemi Divanı vardır. Aşık İlhami, Hamit Demir İlhami, yani o şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Kars'ın Arpaçay ilçesindendir. Aşık Gülistan kendisine Külhani mahlası vermiştir. Esmer olduğundan dolayı Karacalı olarak diğer şairler tarafından adlandırılmıştır. Kore Gazisi madalyası vardır. Lep değmezi ilk defa kullanan kişidir. Atışma, muamma ve türkülü öyküler söylemede sayısız birincilikleri vardır. Suhap ile Madina, Muhammed Şah ile Narmina, Kahraman Kasım ve Pakize Sultan Aşık İlhami'nin bilinen önemli eserleridir. Aşık Feymani. Sevgili arkadaşlar, asıl adı Osman Taşkaya'dır. Çoban Osman mahlasını almıştır. Tasavvufi konularda özellikle eserler vermiş. Çukurovalı aşıkların yetişmesine katkı sağlamıştır. Badeli sanatçıdır. Osmaniye'de her yıl adına şenlikler düzenlenir. Eserlerine bakalım. Gönül Sarayı, Böyle Bağlar, Barışamam, Anadolu, Elveda, Bugün Bayramdır, Ahu Gözlüm, Saz Şairinden Deyişler, Zamanı Geldi bilinen önemli eserleridir. Aşık Talibi. Sevgili arkadaşlar, destan şairi olarak bilinir.
Keklik Emine ile olan aşkı anlatılır. Kahraman Türk ordularının zaferi, Zelzele, Seher Yeli gibi Büyük Ölüm Acısı önemli eserleridir. Davut Sulari, sevgili arkadaşlar 2023'te seçenekler içerisinde geçmişti. Kemali ve Aşık Serhat mahlaslarından sonra Sulari mahlasını kullanıyor. Badeli sanatçıdır. Rüyasında gördüğü kıza aşık olmuş fakat onunla evlenememiş. 17 yaşında bade içerek aşık olmuştur. Konya Aşıklar Bayramı'nın oluşmasına katkılar sağlamış. Yunus Emre ve Sümmani'nin etkisinde kalmıştır. Konya Aşıklar Bayramı'nın oluşmasına katkı sağlamıştır. Sultanım, Eylesin, Göz Nurum Aşktır, Vardım Kırklar Kapısına, Sonra Git, Davut Sulari'nin önemli eserleridir. Aşık Daimi. Asıl adı İsmail Aydın'dır. Erzincanlıdır. Her iki dedesi de saz çalmayı bilir. Dolayısıyla herhangi bir ustanın yanında yetişmemiş olmasına rağmen Davut Sulari'den saz dersleri almıştır. Türkiye ve Avrupa'da konserler vermiştir. Ki bilinen en önemli eseri Ne Ağlarsın Benim Zülfü Siyahım, Bu da Gelir Bu da Geçer Ağlama ya da bir diğer eseri Gitme Turnam Bizim Elden'dir. Sefil Selimi terzidir. İlk kitabı Yar Badesi'dir. Eserleri Kevser Irmağı'nda saki olan yar, Kimse Bana Yaren Olmaz, Mezarlıkta Mezar Taşı, Gök Kubbe Altında, Yer Üstünde. Ali İzzet Özkan bir diğer 2023 yılında arkadaşlar seçeneklerde olan bir aşığımız. Sivas Sarıkışlalı'dır. Alevi olduğu için pek ilgi görmemiş. Konya Aşıklar Bayramı'na katılmış. Yunus Emre ile birlikte köy enstitülerinde geçici bir süre öğretmenlik yapmıştır. Eserleri Tellerde Muradın Alsın, Mühür Gözlüm ki Mühür Gözlüm Seni Elden Sakınırım Kıskanırım gibi eseri. Kırk Ambar, Türk'ün Sazından Sürmeli bilinen önemli eserleridir. Aşık Reyhani. Sevgili arkadaşlar, çıkmasını beklediğim kişilerden biri bu. Asıl adı Yaşar Yılmaz'dır. Rüyasında gördüğü bir kıza aşık olmuş. Kızı kaçırıp evlenmiş. Geçinememişler. Sonra boşanmış. Dertli mahlasını almış. Bayburtlu Aşık Hicrani Reyhani mahlasını vermiştir kendisine. Konya Aşıklar Bayramı'na sürekli katılmıştır. Doğu Ozanları Derneği başkanlığını yapmış. Alvarlı Reyhani olarak da bilinir. Köy yaşamının olumsuzluklarını eserlerinde anlatmış. Aşıklık geleneğinin bütün türlerinde başarılı olmuştur. Eserlerine baktığımızda Böyle Bağlar, Şu Tepenin Arkasında, Reyhani Divani. Aşık Müdami. Asıl adı Sabit Atman'dır. İmamlık ve Kur'an kursu hocalığı yapmıştır. Badeli aşıktır. Hem aruz hem heceyi kullanmış. Şiirlerinin konusu genellikle aşk, doğa, öğüt, yergi ve dindir. Eserlerine baktığımızda Gül ile Alişir, tabi Alişir ile Gül olması lazım, yanlış yazmışım. Öksüz Vezir, Yaralı Top. Ve arkadaşlarınıza ne yapıyorsunuz? Kanalımı öneriyorsunuz, abone ediyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.